Halki merkeze geliyoruz. Evler görünmeye başladı. Şu mükemmelliğe bakar mısınız? Yani burada bir ömür boyu yaşayabilirim diyenler var ki bence haklılar. Rengarenk binalar, dokuları korunmuş. Bakın üç kattan fazla ev göremezsiniz. Öncelikle buna dikkat etmişler. Yıkalım, edelim, daha yükseğini dikelim, öyle bir mantık yok. Aslını koruyalım demişler. Hemen şu bilgiyi de aktarayım. bin dokuz yüz seksenlerde Yunan hükümeti bu adayı, yani Halki Adası'nı Barış ve Kardeşlik Adası olarak ilan ediyor, kabul ediyor. Ondan sonra da Avrupa Birliği fonlarıyla bin dokuz yüz seksenlerden itibaren gördüğünüz tüm bu yapılar, çünkü çoğu yıpranmış durumdaydı o zamanlar, restore ediliyor, boyanıyor, rengarenk, turizmin gözdesi bir hale getiriliyor. Bakar mısınız? Mavi var, turuncu var, beyaz var. Yunan adalarında genellikle beyaz, kireçli evler görmeye alışmıştık. Buranın dokusu apayrı. Taş evler var, bakın gri. Görüyorsunuz. Açık mavi. Şurası postane binası, saat kulesi. Bu saat kulesinin hikayesini anlatacağım size. Çok ilginç bir hikayesi var. Alemler gerçekten ya. Ada halkı.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Halki'nin iki sembolü geldiğinizde karşınıza çıkacak. Agios Nikolas Kilisesi'nin kulesi ve saat kulesi. Hemen yanında da bakın postane binası var. O da beyaz. Mimarisi çok çok güzel.
Ve yanında da Halki'nin o meşhur evleri, denizden başlayan evler. Şu anda bulunduğum yere bayılacaksınız. Gerçekten bayılacaksınız. Küçük bir Venedik'e geldik adeta. Bakın şu evlerin güzelliğini görüyor musunuz? Hepsi renk renk taş evler var. Ve en güzel özelliği de şu. Denize evin terasından, evin kapısından inip girebiliyorlar. Evin önü deniz. Cam gibi bir deniz var. Evler en fazla iki katlı, renk renk, farklı dizaynlarda ve hemen önü de deniz. O kadar keyifli bir yer ki. Yani bir masal adası gibi, masal şehri gibi diyebilirim. Burası Halki'nin merkezi. Halki'de Pondemos Koyu'na gitmiştik. Şimdi merkeze geldik ve iskelede neyse ki yer bulduk. Çünkü şu anda sezondayız, yaz ayındayız. Çok dolu oluyor burası. Çok mutluyuz çünkü bakın hemen yanımızda küçük bir Venedik var adeta. Buraya Cittaslow diyebiliriz. Yani yavaş şehir. Araç, motor gürültüsü yok. Öyle dev jeneratörler, sesli büyük jeneratör sesi yok. Otobüs yok, kalabalık yok, trafik yok. Her yere yürüyerek gidiyorsunuz. on beş dakika mesafeyle her yer birbirine çok yakın. Mesela gördüğünüz bu kilise meşhur Halki'nin kilisesi. Ona çok yakın bir başka yapı var, saat kulesi var. Onun dışında Portpolis'e gideceğiz. O da yürüme mesafesinde, her yere yürüyerek çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ben buraya Halki'ye aşık oldum. Yani Yunan adaları içerisinde sanırım favori yerim burası. Halki. Gezdireceğim sizleri. Hazır olun. Arkamda Agios Nikolas Kilisesi'nin kulesini görüyorsunuz. Bakın tam şurada. Altı katlı toplamda saydığınızda ve çok önemli bir özelliği var. Yunan adalarının en yüksek kulesiymiş. Bakın. Evet, buna en yüksek diyorlar. Biz baktığımızda Türkiye'de düşünün, İstanbul'da yüksek dediğimizde kaç metreleri konuşuyoruz. Ama o kadar kıymet veriyorlar ki görselliğe. En yüksek kule sadece bu. Zaten Halki merkeze geldiğiniz zaman özellikle feribot limanının karşısındaki bu yazın kurulan yüzer iskele tarafındaysanız karşınıza iki kule çıkıyor. Halki'nin de sembollerinden biri kilise kulesi, diğeri ise saat kulesi. Ege sahillerinin de biliyorsunuz sembollerinden biridir saat kulesi. Onun da çok enteresan bir hikayesi var. Az sonra.
Bu gördüğünüz Halki'nin bir diğer önemli kulesi ve sembolü. Saat Kulesi'nin hikayesi şu şekilde. Söylenene göre günde iki kere doğru saati gösteriyormuş. Bir öğleden sonra dört yirmi, on altı yirmi yani, bir de gece saatlerinde dört yirmide doğru saati gösteriyormuş. Söylenilen bu. Ada halkının bize anlattığı. Ama onun dışında bu saat kulesi tabii zamanında çalışıyormuş. Her on beş dakikada bir ding dong diye bildiğimiz saat kuleleri gibi ses çıkarıyormuş. Ada halkı da özellikle Yunanlılarda öğlen siesta yapmayı sevenler var. Öğle uykusunu çekmeyi sevenler, akşam uyuyanlar, uyumayı çok sevenler rahatsız oluyorlarmış bu seslerden. Bir gün buluşmuşlar, ne yapalım, ne edelim diye konuşmuşlar, düşünmüşler ve bu saati durdurmaya karar vermişler. Evet. O gün bugündür de adada yine rivayet odur ki kimse birbirine saat sormuyormuş. E, saati nasıl anlıyorlar diyorsanız feribot saatlerine göre, bir de karınlarının acıkmasına <laughs> göre, yani akşama doğru acıkıyorsa akşam oldu, sabah acıktığında belli bir saati tespit ediyorlar demek ki. Enteresan ama çok tatlı bir halk, çok samimi, böyle değişik değişik hikayeler var. Yeri geldikçe anlatacağım. Güzel bir tur yapacağız Halki'de, Halki sokaklarında. Bakın burada evlerinin önünden denize giriyorlar. Büyük bir lüks. Çok güzel. Şimdi Port Polis'e doğru yola çıktık. Meşhur Agios Nikolaos Kilisesi'nin kulesiyle birlikte. Evet. Halki sahilde yürüyoruz. Her yer zaten yürüme mesafesi. Bakın görüyor musunuz? Turuncu eve mavi pencereler. Yine taş bir binaya yeşil kapılar. Açık maviyle lacivertin uyumu. Müthiş renkler. Ve meşhur saat kulesi çalmayan. Tabii süpermarket ayarında bakkallar var. Tavernalar var. Kafeler var böyle. Halki bot diye de botlarla turlar var. Burası neymiş? Restoran. Çamaşırlarını kurutuyorlar bakın. <laughs> Çok tatlı. Blue Star Ferries. Feribotlar burada başlıyor. Feribot iskelesi. Taksibot.
Burası belli ki bir ev. Bakın sokaklar böyle dar dar merdivenlerle arkadaki eve ulaşıyorsunuz, sokağa ulaşıyorsunuz. Zaten sahilde böyle küçük araçlar, motosikletler kullanılıyor. Az ama çok az. Onun dışında hiçbir trafik yok. Her yere, özellikle içerideki yollara, sokaklara yürüyerek ulaşıyorsunuz. Zaten buranın keyfi de o. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Halki sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Ara sokağa geldik. Bakın taş yapıları görüyorsunuz. Burası henüz restorasyonu tamamlanmamış. Belli ki eskiden beri böyle kalmış. Hemen yanında pırıl pırıl restore edilmiş bir diğer ev. Halki Apartmanları diye bir yer. Tabi burada çok sayıda heh, Nisia Holidays. Bunu duymuştum. Nisia Holidays. Bu tarz taşeron firmalar var.
Aşağıdan çeksene evi. Çok güzel bir yer.
Böyle evin önünden denize girebiliyorlar. Eve girişi görüyorsunuz. Ve yine bir diğer merdivenle de denize iniliyor. Paddle yapıyorlar. Tabii turistler de var. Burada Nisia Holidays firmasını daha önce duymuştum. Yani sadece Yunanlılar değil, çeşitli şirketlerin taşeron gibi düşünün işlettiği apart oteller de var. Ne kadar güzel renkler. İçeri girdiğimizde manzarası müthiş. Denize şuradan yürüyerek inebiliyorsunuz. Böyle bir lüks dünyanın kaçta kaçında var. Küçük Venedik. Yine çok tatlı bir ev Halki'de. Buz mavisi boyamışlar ve dar sokaklar. Bazıları apart otel ve kırmızı pencereli yine açık mavi bir bina görüyorum. Begonviller, yemyeşil bahçeler. Renk renk şu manzaraya bakar mısınız? Böyle evin önünden iniyorlar ve yüzüyorlar. Karşıda da Halki'nin muhteşem renk renk evleri.
Bütün evler böyle yalı tarzı. Evden inip yüzüyorlar. Tabii oteller de var. Hemen kapısından bakın böyle iniyorsunuz ve halki sularına açılıyorsunuz. Güzel.
Ben